Alo. Alo.
Alo.
Efendim?
Beyefendi, Kartal Emniyet Müdürlüğü'nden Başkomiser Hasan Yörükoğlu ben. Kiminle görüşüyorum şu anda?
Ee, komiserim Melih ben, buyurun.
Melih Bey, şu an bu görüştüğümüz telefon numarası kimle mi kayıtlı sizde acaba?
Benim üzerime komiserim.
Anlıyorum. Peki sıfır iki yüz on altı üç yüz elli dört doksan altı.
Evet komiserim.
Doğrudur değil mi efendim?
Evet komiserim.
Beyefendi bu sizin bakın efendim, peki sizin son kısa zamanlarda kimlik bilgilerinizi kaybettiniz, düşürdünüz ve çaldırdınız oldu mu acaba?
Ya yok, hatırlamıyorum öyle bir şey olduğunu komiserim.
Peki siz en son kendi şahsınız olarak kimlik bilgilerinizi nerede kullandığınızı hatırlayabiliyor musunuz mu acaba?
Ee, komiserim birkaç yerde fotokopi çektirdim ama hani kredi başvurusu için komiserim.
Evet.
Ama yani bir yerde düşürdüğümü hatırlamıyorum.
Peki beyefendi siz internette kimlik bilgilerinizi kullandığınız oldu mu acaba?
Oldu komiserim.
Anlıyorum. Peki beyefendi bakın şu anda e, ben size bu şekilde izah edeyim. Biz dün gece içerisinde yol çevirmesinde şüphelendiğimiz bir araçtan dört şahsı e, şu anda gözaltına aldık. Ve bu şahısların üst aramalarında sizin adınıza kayıtlı kimlik bilgileri çıktı. Ve bu şahıslar sizin kendi kimlik bilgi evet bu şahıslar sizin kendi kimlik bilginizi kullanarak adınıza usulsüz bir şekilde e, şu anda sizin kendi kimlik bilginizin üzerine kendi kafa resimlerini yapıştırıp usulsüz bir şekilde bir şu anda e, kuyumcuya giderek adınıza yirmi beş bin T L'lik bir zihniyet alışverişinde bulunmuşlar beyefendi.
Ha, Allah Allah. Hı. Aa, yirmi beş bin T L.
Evet. Ve şu anda bu verilen para sahte çıktığı için kuyumcu şu anda mağdur. Ve şu anda bizim size arama sebebimiz siz de burada mağdursunuz. Anlatabiliyor muyum efendim? Yani bilgilendirme amacıyla şu anda biz sizi aradık.
Evet komiserim. Evet komiserim.
Peki şu anda siz kendi şahsınız olarak kuyumcudan herhangi bir şekilde kimlik bilgilerinizi kullandınız mı acaba?
Kullanmadım komiserim.
Anlıyorum. Peki e, şu anda beyefendi siz bankada kullanıyor musunuz mu kimlik bilginizi? En son e, hangi bankada görüntülendiniz acaba?
Garanti Bankası komiserim.
Garanti Bankası ne türlü bir çalışmanız vardı acaba beyefendi sizin?
Orada hesabım var. Param var orada kırk bin, kırk bin T L.
Vadeli mi vadesiz mi bunlar?
Vadeli komiserim.
Vadeli bir hesabınız bulunuyor. Anlıyorum.
Evet komiserim.
Peki siz e, bunları internet üzerinden mi kontrolünü sağlıyorsunuz veya şu anda kendi şahsınız
İnternet üzerinden, cep telefonundan komiserim.
cep telefonundan kontrolünü sağlıyorsunuz?
Evet komiserim.
Anlıyorum. Peki en son kontrolünü sağladığınız zaman herhangi bir düşüş sağlanmış mıydı acaba?
Yok komiserim, görmedim herhangi bir şey.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki kendi şahsınız olarak gidip de Bakın beyefendi, şu anda ben size bunları da aktarayım. Ee, şu anda bizim geçen hafta içerisinde çevik kuvvetimizin ve şu anda özel hareketimizin yaptığı bir operasyonda, yani Kadıköy'de, Pendik'te ve şu anda Kartal'da yaptığımız bu operasyonda, yani banka çalışanlara, farklı bankalara eş zamanlı bir operasyon düzenledik. Ve bu operasyonda yetmiş altı şahsı gözaltına aldık.
Evet komiserim.
Bunların dördü şu anda tutuklandı. Anlatabiliyor muyum beyefendi? Tutuklu bir vaziyette şu anda karakoldalar. Ve bu şahıslar sizin gibi kendi kimlik bilginizin üzerine kendi kafa resimlerini yapıştırıp usulsüz bir şekilde şu anda sizin adınıza hesap açıp hesap kapatıyorlar.
Evet. Hı. Aa.
Anlatabiliyor muyum? Ve şu anda sizin adınıza e, aynı bu şekilde efendim otuz sekiz bin T L'lik bir kredi talebinde bulunmuşlar.
Hadi ya.
Şu anda siz kendi şahsınız olarak gidip de bankalardan otuz sekiz bin T L kadar bir meblağ çekmek istediniz mi? Yani bir e, kredi talebinde bulundunuz mu acaba beyefendi?
Yok komiserim.
Bulunmadınız.
Hayır.
Anlıyorum. Peki siz bu hesabınızdan başka herhangi bir hesabınız var mıydı acaba? Vadeli veya vadesiz.
Var komiserim.
Hangi bankanızda bulunuyor efendim?
E, T E B Bankası komiserim.
T E B Bankası'na ne kadar bir e, şu an peki oradaki hesabınız vadeli mi vadesiz mi?
Vadesi.
Vadesiz. Ne kadar bir hesabınız bulunuyordu, bulunuyordu orada efendim?
altmış bin T L komiserim.
altmış bin T L.
Evet.
Anlıyorum. Peki bunların neden kontrolünü sağladınız beyefendi siz?
Geçen hafta.
Geçen hafta. Aynı telefon üzerinden mi yoksa kendi şahsınız gidip kontrolünü sağladınız mı?
Onu telefon üzerinden kontrol edemiyorum. Kartla yapabiliyorum onu. A T M'den yapabiliyorum.
A T M'den yapabiliyorsunuz.
Evet komiserim.
Anlıyorum. Beyefendi lütfen bir dakika bekleyin. Ben şu an sizi başkomiserime bağlayayım. Başkomiserim size gereken yapacaktır. Bir dakika bekleyin lütfen.
Tamam komiserim.
Amirim. Bey, şu an bir dakika efendim. Şu anda e, ben sizi bağlıyorum.
Tamam.
Amirim. Alo.
Amirim.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler amirim.
Senin gibi bizle dalga geçeni çok sikmişiz biz, tamam mı?